Y K S sınavında doğru bilinen yanlışlar. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün son dönemlerde fazla soru gelmeye başlayan bazı konular var. Bu konulara kısaca değinmek istiyorum, cevap vermek istiyorum. Yanlış bilinen konular var çünkü Y K S sınavı ile ilgili bunlara açıklık getirelim. Hemen başlayalım. İlk sorumuz, A Y T sınavında yaptığınız netler T Y T puanını etkiler. Hayır, etkilemez arkadaşlar. A Y T sınavında yaptığınız netler T Y T puanınızı etkilememektedir arkadaşlar. İkinci sorumuz, eski T Y T puanımı bu sene kullanabilirim. Hayır, kullanamazsınız. iki bin yirmi iki T Y T puanı iki yüz ve üzeri olan adaylar iki bin yirmi üç Y K S'de bu puanlarını kullanamayacaklar arkadaşlar. T Y T puanı hesaplanmayan adayın diğer puan türleri hesaplanır. Hayır, hesaplanmaz. T Y T puanı olmayan veya T Y T puanı hesaplanmayan adayların A Y T ya da yabancı dil testine girmiş olsalar da sayısal, sözel, eşit ağırlık ve dil puanları hesaplanmaz. T Y T sınavında puanı net yapmasan da hesaplanıyor. Hayır, hesaplanmıyor arkadaşlar. T Y T sınavında temel dersler diye adlandırdığımız Türkçe ve matematik dersleri için en az sıfır nokta beş net yapmak zorundasınız. Yoksa puanınız hesaplanmıyor. A Y T sınavı bilgi gerektiren bir sınav değildir. Yanlış arkadaşlar. T Y T sınavı daha çok okuduğunu anlama, yorumlama ve süreyi etkin yönetme gerektiren bir sınavdır. Ama A Y T sınavı ise bilgi gerektiren bir sınavdır. Özel yetenek sınavıyla alan bölümlere herkes başvurabilir. Hayır, başvuramaz arkadaşlar. Özel yetenek sınavıyla öğrenci alan yükseköğretim programlarına başvurabilmek için adayın T Y T puanının hesaplanmış olması gerekiyor. Ve taban puanı şartı aranıp aranmamasına en az kaç puan almış, e, adayların başvurabileceklerine de ilgili Yükseköğretim Kurumu karar veriyor. Başarı şartı sırası koşulu kalktı. Hayır, kalkmadı. Tıp, diş hekimliği, eczacılık, hukuk, mimarlık, mühendislik ve öğretmenlik programlarında tercihte bulunabilmek için gerekli olan en düşük başarı sırası koşulu devam ediyor arkadaşlar. Evet, gelen sorular bu şekildeydi son zamanlarda. Bunlara kısaca toplam bir cevap vermek istedim. Videomuzun sonuna geldik. Çalışmalara devam ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.